Merhaba arkadaşlar. Bugün size biraz hastalıklardan bahsetmek istiyorum. Neden hastalanırız ve nasıl iyileşiriz? Ben bunu zihin gücüyle anlatmaya çalışacağım size. Çünkü ben kişisel gelişim uzmanıyım ve NLP hocasıyım. NLP bize zihin ve dil programlama tekniğini öğretir. Bizim düşüncelerimizde, üzüntülerimizde, kaygılarımızla, korkularımızla bozulan düşünce yapımızı bize yeniden yeniden yapılandırmayı öğretir. Yani olumlu dil kalıpları kullanarak, olumlu düşünce yapısına sahip olarak ve olumlu hislere sahip olarak bizi yeniden programlama şansı verir. NLP budur. Evet, biz gerçekten bozulan, işte yanlış yolda giden düşüncelerimizi yeniden düzenlemek için bu tekniği kullanırız. Bunun bir sürü araçları var, çok araçları var. Hepsini kullanıyoruz zaman zaman. Burada da hepsini anlatmaya çalışıyorum size. Bugün de size neden hastalanıyoruz bunu anlatacağım. Neden hastalanıyoruz? Düşünce yapımız bozuldukça, yani biz olumsuz düşündükçe, korktukça, endişelendikçe, kaygılandıkça ve çok üzüldükçe, aşırı üzüldükçe bir süre sonra hücre yapısını bozmaya başlıyor bu düşünce yapısı. Aslında bizim vücudumuzun ve %70'i su, beynimizin %70'inden fazlası su, hücrenin %70'inden fazlası su ve bu suyun da hafızası olduğu için biz ne düşünürsek bu suyu o şekilde kodluyoruz. Yani iyi düşündüğümüz zaman suyu kristalleştiriyoruz, olumlu kodluyoruz. Kötü düşündüğümüz zaman da olumsuz kodluyoruz. Yani aslında kızarak, öfkelenerek, kaygılanarak kimseye bir şey yapmıyoruz. Kendi kendimize zarar veriyoruz. Bu yüzden mutlaka bu duygu durumundan en kısa sürede çıkmamız gerekiyor. Ben hani demiyorum ki hiçbir şeye üzülmeyelim, hiçbir şeye acı duymayalım. Bu mümkün değil. Yani bu dünyada yaşıyorsak işte ölümler, kayıplar, savaşlar, kıtlıklar, bir sürü şey yaşanıyor. Fakat ben bunlara üzüleceğimiz zaman, hani üzülmemiz gerektiği zaman üzülelim. Fakat bunu çok gereğinden fazla uzatmayalım, takılmayalım, bunu travma haline getirmeyelim. Ben öyle insanlarla çalışıyorum ki 50 yıl geçmiş hala daha 50 yıl önce yaşadığı olaylara düşünüp düşünüp üzülüyor. Ben bunu söylüyorum. Yani artık bir dönem 6 ay, 3 ay, 2 ay her neyse herkesin acıyı karşılayışı, olaya bakış açısı çok farklı. Ama mümkün olduğu kadar çabuk bu duygu durumundan çıkmamız gerekiyor. Neden çıkmamız gerekiyor? Çünkü bu duygu durumu, üzüntü, acı, kaygı ve korkular, travmalar bizi bir süre sonra hastalandırıyorlar. Yani hücremizin yapısını bozuyorlar. Hücre bozulunca da organ bozuluyor, organ bozulunca da beden bozuluyor. Bu kadar basit. O yüzden mutlaka biz böyle daha pozitif, şükürle, işte şükür anlayışıyla, daha sevecen, sevgi anlayışıyla, sevgi, evrenin dili sevgi zaten. Sevgi enerjisini eğer gerçekten kendimize öğretebilirsek, her şeyi sevebilirsek, yaratıldığından ötürü sevebilirsek ve insanlara saygı duyabilirsek, hayvanlara, doğaya, her şeye, evrene saygı duyabilirsek aslında bir süre sonra bizim bu olumsuz duygu durumundan çıkıp olumlu duygu durumuna geçmeye başlıyoruz.
Ve bunun bize en büyük getirisi işte sağlığımız ve akışta olmak. İşte hep akışta diyoruz ya, akışta olmak, sisteme güvenmek, evrene güvenmek, Allah'a güvenmek, her ne diyorsanız bilmiyorum artık. Ama ne yaparsak yapalım mutlaka kendimizi bu şükür, minnettarlık ve sevgi enerjisine sokmamız gerekiyor. Bugün hepimiz çok iyi biliyoruz ki işte hazmedemediğimiz duygulardan dolayı midemiz ağrıyor. Midemize kramplar giriyor. Eğer yaşadığımız olayları hazmedemiyorsak, sindiremiyorsak bir süre sonra bu mide ağrısı olarak, işte gastrit olarak, ülser olarak bize geri dönüyor. Biliyoruz ki kalp hastalıklarının aslında temelinde çocuklukta alamadığımız sevgi yatıyor. Sevgi enerjisini kendimize aktive edemediğimiz zaman kalp rahatsızlıkları ortaya çıkıyor. İşte bugün biri pankreastan rahatsızım dediği zaman ben dönüyorum, diyorum ki neye öfken var? Kime öfkelisin? İşte biri böbreklerimden rahatsızım dediği zaman o zaman diyorum neden korkuyorsun? Kimden korkuyorsun? Korku böbrekleri bozuyor bir süre sonra. Yani hepsi bunun gibi vesaire vesaire. İşte ayaklarımız ağrıyorsa ilerlemekten korkuyoruzdur. Adım atmaktan korkuyoruzdur. Kendi yeteneklerimizi kullanmıyoruzdur. İşte gözlerimiz bozuksa eğer neyi görmek istemiyoruz? Neden kaçıyoruz? İşte kulaklarımız ağırsa neyi duymak istemiyoruz? Kimi duymak istemiyoruz? Bunların altında hepsini, bütün hastalıkların altında aslında psikolojik sebepler yatıyor. Bizi hastalandıran aslında psikolojik sebepler. O yüzden de mutlaka duygu durumumuzu değiştirmemiz gerekiyor. Yani olumluya geçmemiz gerekiyor. Peki bunları nasıl yapacağız diyorsanız çeşitli tekniklerini zaman zaman burada videolarla sizlere anlatmaya çalışıyorum. İşte nefesle, EFT tekniğiyle, sinema televizyon tekniğiyle, regresyonla, yani bir sürü tekniği var, meditasyonlarla. Ama en kestirme yolu ne derseniz mutlaka nefesi hayatınıza sokmanız gerekiyor ve mutlaka her gün 15 dakika bir meditasyon yapmanız gerekiyor. Yönlendirmeli meditasyon da yapabilirsiniz. Sadece oturup bedeninize ve nefesinize odaklanarak da meditasyon yapabilirsiniz. Yani anda kalmak, anı yaşamak diyoruz. Geçmişi düşünmemek ve gelecek için kaygılanmamak. Bu anı yaşamak. Bu anı nasıl yaşayabiliriz diyorsanız işte yaşadığınız her şeyin tadına varabilmemiz gerekiyor. İşte bu anda bu videoyu çekiyorsam bunun için şükretmem gerekiyor ve bunun tadını çıkarmam gerekiyor. Biraz sonra çay içeceksem bu çayın tadını çıkarmam gerekiyor. Veya işte dışarı çıkacaksam, alışveriş yapacaksam buna şükretmem gerekiyor. Çıkabildiğim için, alışveriş yapabildiğim için. Yani minnettarlık duygusu, şükür duygusu. Bunu hayatımıza geçirmemiz gerekiyor. Yoksa bu kadar dünyada bir dolu olumsuz şey yaşanırken biz kendimizi nasıl bunlardan arındırıp da olumlu düşünceye geçeceğiz? Tabii ki sahip olduklarımıza odaklanarak, elimizdeki olumlu şeylere odaklanarak, güzel şeylere odaklanarak, doğanın güzelliğine, evrenin güzelliğine, bize verdiklerine, yaşadığımız güzel şeylere, ailemize, sağlığımıza, neyimiz varsa bilmiyorum. Herkesin farklı bir şeyi var ama mutlaka herkesin bir şeysi var ve bir şeyleri de eksik. Hiç kimse dört dörtlük değil. O yüzden olmayana çok fazla üzülmek yerine olana odaklanıp şükür ve minnettarlık duygusuna geçmemiz gerekiyor. Ne için? Hastalanmamak için. Ne için? Rızk enerjimizin Tıkanmaması için, ne için? Sevgi enerjimizin akışta olması için. Yani kendimiz için aslında. Kendimizi olumluya kodlayarak olumlu olayları çekmek için. Çünkü biz neysek onu çekiyoruz. Mıknatıs gibiyiz tıpkı. Eğer iyi düşünürsek iyi çekiyoruz, kötü düşünürsek kötüyü çekiyoruz. Madem biz bir mıknatıssak ve neyi çekiyorsak o zaman düşüncelerimize, sözlerimize ve hislerimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Gerçekten bu bizim için kurtuluşumuz burada. Nasıl yapacağız bunu? İşte dediğim gibi yürüyüş yapın, spor yapın, mutlaka bir enstrüman çalın, bir şeyle uğraşın, bir el işi yapın, bilmiyorum. Hepimizin bir yeteneği var. Yani spor, işte sanatın bir dalı, nefes, meditasyon, bu teknikler hepsi işe yarıyor. Mutlaka kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Durduğumuz yerde saymamamız gerekiyor. Yani aynı 30 sene aynı şekilde durmamamız <laughs> gerekiyor. Mutlaka bir şeyler öğrenmemiz gerekiyor. Hayatımızı güzelleştirmemiz gerekiyor. İnsanlara faydamızın olması gerekiyor. Yani bu dünyaya sadece kendimiz için gelmedik. Başka insanlara da bir faydamızın olması gerekiyor. Hayat amacımızın olması gerekiyor. Mutlaka yapacağımız bir şey vardır, bilmiyorum. Herkesin mutlaka etrafında, eşine, dostuna, akrabasına, mahallesinde, apartmanda yapacağı bir şey vardır. Bazen başka insanları mutlu etmek de bize çok güzel bir keyif ve mutluluk verir. Sizin motive aracınız ne bilmiyorum ama mutlaka bu motive aracını bulup ve bu duygu durumunu değiştirmeniz gerekiyor. Yani hislerinizi değiştirmeniz gerekiyor. Neşe, mutluluk, bolluk, dinginlik, huzur ve minnettarlık duygusuna mutlaka geçmemiz gerekiyor. Bunu nasıl yapacaksınız bilmiyorum ama bir yolunu bulun. Bir şekilde duygu durumunuzu değiştirin ve şükür ve minnettarlık duygusu, gerçekten bunun kurtuluşumuzun başka bir yolu yok. Bunu yapmamız gerekiyor. Bunu hayatımıza geçirmemiz <laughs> gerekiyor. Bildiğim en sağlıklı yol bu. Bunu biliyorum ve size de bunu öneriyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.